Türkiye'nin unutulmaz sanatçılarından Ferdi Tayfur'un hayatı, küçük yaşta başlayan zorlu mücadelelerle doluydu. Adana'nın Yüreğir ilçesi Taşçı mahallesinde doğan Tayfur, babasının ölümünden sonra yetim kaldı ve genç yaşta hayatın yükünü omuzlamak zorunda kaldı. Akrabalarının anlattığına göre Ferdi Tayfur, köyde tarlada çalışarak ve pamuk toplayarak ailesine destek olmaya çalıştı. Gençlik yıllarında muavinlik yaptı ve İstanbul'dan Adana'ya tişört getirip satarak geçimini sağladı. Müziğe olan yeteneği ise anne tarafından gelen bir aile mirasıydı. Akrabalarının söylediğine göre, sesinin güzelliği ve şarkı söyleme tutkusu küçük yaşlardan itibaren dikkat çekiyordu. Zamanla İstanbul'a yerleşen ve burada müzik dünyasıyla tanışan Tayfur, yeteneğiyle kısa sürede şöhrete ulaştı. Ancak bu başarı, kolay kazanılmış bir zafer değildi. Maddi ve manevi zorluklar içinde geçen yılların ardından, azmi ve mücadelesi onu zirveye taşıdı. Sanatçının akrabaları, Ferdi Tayfur'un köyünü ve ailesini hiçbir zaman unutmadığını dile getirdi. Zaman zaman köye dönerek büyüklerini ziyaret eder, geçmiş günleri anardı. Yakınlarının ifadelerine göre Ferdi Tayfur, hayatı boyunca hiç kimseyi kırmayan, mütevazı ve yardımsever bir insandı. Maalesef Ferdi Tayfur iki Ocak'ta, Antalya'da tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini yumdu. Cenazesi, dört Ocak'ta İstanbul'da düzenlenecek törenle son yolculuğuna uğurlanacak. Türkiye, sadece büyük bir sanatçıyı değil, aynı zamanda hayatı boyunca mücadele eden güçlü bir insanı kaybetti.